Merhaba arkadaşlar. Bugün size haritalardan bahsedeceğim. Haritaların açıldığındaki yön bilgisini vereceğim. Harita dediğimiz aslında arkadaşlar bir arazinin ölçülerek e, sayısal kağıt üzerine aktarılması işlemine harita diyoruz. Tüm dünyanın haritası bu şekilde yapılabilmektedir. Haritanın birden farklı çeşitleri de var. Demografik harita, topografik harita gibi, tematik harita gibi birçok çeşidi vardır. Ama bizi ilgilendiren mesleki olarak arazinin ölçülüp kağıt üzerine aktarılması işlemidir. Normalde tüm dünyanın e, bu şekilde ölçülerek kağıt üzerine aktarılmış halindeki haritalarına ekranda gördüğümüz gibi projeksiyon yöntemiyle yapılmış bu haritalara e, biz üst ölçekli büyük haritalar diyoruz. Aslında bütün hepsi birbiriyle bir bütündür. Ama bizim burada vereceğimiz önemli bilgi şu arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi projeksiyon yöntemiyle de yapılsa, başka yöntemlerle de yapılsa bütün haritaların e, ilk açılışındaki hali yukarı tarafı kuzeyi, sağ tarafı doğuyu, alt tarafı güneyi, sol tarafı da batıyı gösterir. Yine bu e, geçmiş zamanda yapılmış grafik paftalar da olmuş olsa bu bir grafik kadastro paftası eski usulde yapılmış. Yine e, arazi ölçülmüş, kağıt üzerine basit yöntemlerle aktarılmış. Fakat yine ilk açılışı yukarı taraf kuzey şeklinde, alt taraf güney şeklinde. Benzer şekilde sayısal bir kadastro haritası baktığımızda yine bu haritanın da e, üst kısmı kuzeyi gösteriyor. Sağ taraf doğuyu, sol tarafı batıyı, alt kısmı da güneyi gösteriyor. Biz arazide e, yönümüzü kuzeye döndüğümüz zaman e, bulunduğumuz konumu ve durumu bu şekilde tespit ve tayin edebiliyoruz. Yine aynı şekilde bir hali hazır harita da olsa ilk açılış kuzeyi gösterir. İmar planları da olmuş olsa bir bölü binlik bir uygulama imar planı bu. Bunda da yine ilk açılış kuzeyi gösteriyor. Üst ölçekli bir bölü yirmi beş binlik haritalarda da yine ilk açılışta üst ölçek kuzeyi gösterir. Görmüş olduğumuz uydu haritalarında da yine bu usul değişmez arkadaşlar. Bunun gibi eee, şu anda güncel olarak kullanmış olduğumuz parsel sorguyu da sayfamızı yenilediğimizde ilk açılış bakın yine aynı şekilde yukarı taraf kuzeyi, alt tarafı güneyi, sağı doğu, solu da batı şeklinde geliyor. Aynı şekilde Google Earth'te de baktığımızda Google Earth'ün de ilk açılışı eee, mantık olarak bu minvalde. Yani yukarı yön daima kuzeyi gösterecek şekilde açılır. Haritalarda özellikle buradaki kuzey oku yönü farklı bir şekilde gösterilmediyse tüm haritaların ilk açılış yönü kuzeye doğru açılır. Eğer biz haritanın e, kuzey oku yönü değişikse gördüğünüz gibi kuzey oku yönü bu şekilde dönebiliyor.
kuzey oku yönü farklı gösteriliyorsa o zaman biz kuzeyimizi ona göre tayin ve tespit ediyoruz. Yine buna benzer büyük uydu görüntülerine de baktığımız zaman yine aynı mantık ve minvalde açılacaktır arkadaşlar. Bütün haritalar bu şekilde yukarı tarafı kuzeyi gösterecek şekilde açılır. Bu videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kısa hap bilgiler yine vermeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.